Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün birçoğumuzun duyduğunda biraz sıkıldığı bir konuya, hedef belirlemeye bakacağız. Ama durun, hemen kapatmayın. Bunu bir angarya gibi değil de sizi ileriye taşıyacak, adeta gizli bir süper güç gibi düşüneceğiz. Haydi bu gücün sırlarını birlikte keşfedelim. Eminim bu soruyu kendinize defalarca sormuşsunuzdur. Hani o anlar vardır ya, saatlerdir masanın başındasınızdır, yorgunluktan gözleriniz kapanır ve ben bütün bunları neden yapıyorum ki dersiniz. İşte eğer net bir amacınız yoksa, o anlarda yaptığınız her şey size tamamen anlamsız gelebilir. Peki bu can alıcı neden sorusunun cevabı nerede? İşte tam da bu noktada karşımıza çok güçlü bir kavram çıkıyor. Çekirdek enerji. Bu enerji sizi her sabah yataktan kaldıran, en zorlandığınız anda bile hadi devam et diyen o içsel güç.
Şöyle düşünelim. Çekirdek enerji sizin kişisel yakıtınız. Sadece ne yaptığınızı değil, asıl önemlisi onu neden yaptığınızı size fısıldayan o ses. Bu sizin en temel motivasyon kaynağınız, kişisel güç santraliniz.
Bakın, işin ilginç tarafı da bu. Enerjinin iki yüzü var. Bir yanda somut, elle tutulur şeyler, günlük planlarımız, çözdüğümüz testler. Yani ne ve nasıl yaptığımız. Diğer yandaysa soyut, yani içimizdeki o inanç, o umut, o hayaller, yani asıl nedenimiz. İşte çekirdek enerji bu ikisi arasındaki köprüyü kuruyor.
Tamam, kavram güzel de bu çekirdek enerjiyi hayatımıza sokmanın bize ne gibi somut faydaları var? Gelin şimdi bir öğrenci için bu gücü kullanmanın ne anlama geldiğine daha yakından bakalım.
Bu dört fayda adeta sizin kişisel yol haritanız gibi. Birincisi size yön veriyor. Sabah kalktığınızda o günün karmaşasında kaybolmuyorsunuz. Ne yapacağınızı biliyorsunuz. İkincisi odak sağlıyor. Dikkatiniz dağıldığında kendinize soruyorsunuz. Şu an yaptığım şey beni hedefime götürüyor mu? Üçüncüsü dayanıklılık. Kötü geçen bir sınavdan sonra pes etmek yerine dur bakalım bu sadece bir basamak, benim asıl hedefim çok daha büyük diyebiliyorsunuz. Ve son olarak belki de en önemlisi anlam katıyor. Yaptığınız her şey sıkıcı bir görev olmaktan çıkıp geleceğinizi kendi ellerinizle inşa ettiğiniz bir eyleme dönüşüyor.
Yalnız şunu unutmayın, bu güçlü enerji öyle tesadüfen bulunan bir şey değil. Aksine tıpkı bir bina gibi tuğla tuğla adım adım inşa edilen bir şey. Şimdi gelin bu binanın planını birlikte inceleyelim.
Bu basamakları sakın basit bir yapılacaklar listesi gibi düşünmeyin. Bu sizin kişisel motivasyon santralinizin ta kendisi. Her bir küçük basamak bir üsttekini besliyor ve en tepedeki o büyük hayalinize kesintisiz bir enerji akışı sağlıyor. İşte her şey bu küçük, yönetilebilir adımlarla başlıyor. Bugün çözdüğünüz o 20 soru haftalık hedefinize hizmet ediyor. O haftalık hedefler birleşip aylık ilerlemenizi sağlıyor. Bu bize şunu gösteriyor. Büyük başarılar aslında küçük ve tutarlı adımların birikiminden başka bir şey değil.
İşte o küçük günlük çabalarınız var ya, hepsi aslında bu büyük resme hizmet ediyor. Çözdüğünüz her bir soru, okuduğunuz her bir sayfa sizi hedeflediğiniz o okula, hayalini kurduğunuz o kariyere bir adım daha yaklaştırıyor. İşte o zaman amacınız kristal gibi netleşiyor.
Ve geldik zirveye. Tüm bu hedeflerin en tepesinde en güçlüsü, en kişisel olanı var. Hayalini kurduğunuz hayatı yaşamak. Belki bu sevdiğiniz bir şehirde yaşamak demek. Belki maddi özgürlüğe kavuşmak, belki de hobilerinize doyasıya zaman ayırmak. İşte bu, bütün o çabanın arkasındaki asıl neden.
Peki, harika. Tüm bu planı, bu hedefleri alıp gerçek, canlı bir çekirdek enerjiye nasıl dönüştüreceğiz? Yani ne yapacağımızı anladık, şimdi nasıl yapacağımıza geçiyoruz. İşte size adım adım pratik bir yol haritası.
İşin sırrı tam olarak bu adımlarda. Hedeflerinizi sadece listelemekle kalmayın, her birinin yanına kocaman bir neden yazın. Mesela, iyi bir üniversite kazanmak istiyorum çünkü kendi işimi kurup dünyayı gezmek istiyorum gibi. Bugünkü o küçücük ödevi bile o büyük hayale bağladığınızda motivasyonunuzun nasıl fırladığını göreceksiniz.
Evet, artık tüm parçaları bir araya getirdik. Gördüğünüz gibi hedefler sadece yapılacaklar listesi değil, sizin geleceğinizi şekillendiren, size güç veren bir enerji kaynağı. Ve bu gücü elinize almanın tam zamanı şimdi.
Bütün bu anlattıklarımızın özeti aslında bu cümlede saklı. Yaptığınız en küçük eylem bile, çözdüğünüz tek bir soru bile anlamsız değil. Her biri hayallerinizdeki o hayatı inşa eden sağlam bir tuğla. Her gün o yapıya bir tuğla daha ekliyorsunuz.
İşte şimdi bu soruyla sizi baş başa bırakıyorum. Unutmayın, geleceği inşa etmek yarın ya da başka bir gün değil, tam olarak bugün, şu anda attığınız adımla başlar. Peki sizin bugünkü tuğlanız ne olacak?